Ne oldu Timur, neden durdun?
Daha fazla gitmek istemiyorum Felak. Sonuçta gidecek bir yerimiz bile yokken yola devam etmenin anlamı ne? Yorgunum ben.
Böyle vazgeçemezsin Timur. Biliyorum şu an gidebileceğimiz bir yer yok. Ama bu yenilgiyi kabul etmek anlamına gelmemeli. Ümidimizi korumak zorundayız.
Ben böyle bir hayat hayal edemiyorum Felak. Sevdiklerinin hiçbiri yanında değil. Ve kalbini kıran onlarsa eğer, dik durmak daha da zorlaşıyor.
Hangi sevdiklerinden bahsediyorsun? Seni bu kadar kandıranlar mı? Sen hala onları mı düşünüyorsun?
Kımıldama. Sakın bir numara yapmaya kalkma. Yoksa gözünün yaşına bakmam, ikinizin de kafasına birer kurşun sıkarım.
Bakın bu yaptığınız yanlış.
Şuna bak. Bir de bizi tehdit ediyor. Silah bizde. Ama o dikleniyor.
Kardeş lütfen kıyma bize. İstediğinizi alın sonra bırakın gidelim. Size yalvarıyorum.
Duydun değil mi? Kadından bir şeyler öğren.
Bu arada kim bu? Karın mı? Yoksa gönül eğlendirdiğin biri mi?
Ağzını topla.
Kardeş, kardeş lütfen istediğinizi alın sonra bırakın bizi gidelim.
Felak sakin ol, sen sus.
Felak. Çık dışarı hadi. İn arabadan.
İn aşağı hadi. İn.
Cüzdanını ver. Elini çabuk tut.
Dediğini duydun. Cüzdanın ver hadi.
Ne diyorsam onu yap.
Ona dokunma.
Hey! Ne diyorsam onu yap.
Hey dur! Ne yapıyorsun?
Hayır.
Deli olma!
Baksana şuna, hala direniyor.
Hey, delirdin mi sen? Sakın bunu yapma. İkimiz de hapiste çürürüz. Bu kadar ileri gitmeye değmez. Silah sesi herkesi buraya toplar. Kendine gel. Yürü gidelim hadi.
Ben böyle gitmem. Önce ona dersini vereceğim.
Eğer isterseniz sizi ben bırakayım. Alo, dinliyorum.
Doktor aslında sizi bırakmak istemedi. Geceyi hastanede müşahede altında geçirmeniz daha iyi olur dedi ama siz bilirsiniz.
Hayır kardeş, çok teşekkür ederim. Bu iyiliğini unutmayacağım.
Karın gerçekten çok cesur biri. O bölge soyguncuların avlanma alanıdır. O tiplere kafa tutması çok tehlikeliydi ama bunu düşünmedi bile. Bu arada polise gidip suç duyurusunda bulunmanız iyi olacaktır.
Evet haklısın. Hemen polise gidip o adamlardan şikayetçi olacağız.
Ama bu halde nasıl gidebilirsiniz ki? En azından sizi götürmeme izin verin.
Hayır, hemşirenin telefonundan kuzenimi arayıp haber vermiştim. Kendisi birazdan burada olur. Bizi o götürür.
Tamam, nasıl isterseniz. Ama benim yardımıma ihtiyacınız olursa lütfen hiç düşünmeden arayın.
Elbette mutlaka ararım. Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Ne yapalım? Telefonlarımız yok, nakitimiz yok. O adamdan bizi şirkete bırakmasını isteyebilirdik aslında. Şirket kasasında para vardı.
Timur, bunu sat lütfen. 3-4 gün olsun idare etmemize yeter.
Bu seti nereden buldun yenge?
Söyledim ya. Nesrin teyze gelmişti.
Bana Felak'ın onunla yaşamak istediğini söyledi. Orada kalacağını. Nesrin teyzenin ne kadar açgözlü bir doğası olduğunu iyi bildiği için de gözünü boyamak için bu seti ona hediye etmek istemiş.
Hayır, yalan bu. Ben teyzemin evine elim boş gittim. Onunla asla böyle bir şey konuşmadım.
Neyse ki teyzem bu defa doğru olanı yapmaya karar vermiş. Bu yüzden bana doğruyu söylemeye geldi. Felak orada kalmak istemiş ama Sonya kabul etmemiş. Sonya onu güç bela kapının önüne koymuş. Ve benden özür diledi. Madem onu tutmayacağım, o zaman bu seti alamam dedi.
Affedersin Felak. Şimdilik bundan iyisini karşılayamam.
Ne diyorsun Timur? Seninle sokakta kalsam ne fark eder? Taşın üstünde uyurum ben. Ayrıca bu oda gayet güzel.
Hemen dönerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.